3ds Max temel eğitim serimizin bu son bölümü olan 6. Part ile devam ediyoruz. Bu son partta program dosya içerik ve transfer işlemleri olan dosya açma, kaydetme, farklı uzantı ve programlardaki dosyaları nasıl içeri aktarma ve de farklı uzantılarda kaydetme, arşivleme gibi tüm detayları öğrenip render nedir, nasıl alınır, farklı render motorlarına nasıl geçilir ve basit bir fotoğraf render'ı alarak temel eğitimimizi noktalıyoruz. Kısa bir süre sonra benzer iki boyutlu çizim arşivi ile de karşınızda olacağım. İyi seyirler, iyi uygulamalar, heyecanlı ve iyi öğrenmeler.
Merhabalar. Max'in logosuna tıkladığımızda dosya transfer işlem basamaklarını görmekteyiz. Yani farklı alternatif seçeneklerin olduğu basamaklar görülmekte. Burada bulunan New seçeneği ile tamamen sahnemizi yenileyebiliriz. Burada New All dediğimizde sahnemiz tamamen yenilenecek. Örnek bir obje çizdiğimizde ve logoya tıklayıp New ve New All dediğimizde mevcut olan sahnenin kaydedilip kaydedilmeyeceğini soruyor. Eğer Save dersek kaydedecek, Don't Save dediğimizde kaydetmeyecek. Cancel ile bu işlemi iptal edeceğiz. Don't Save dediğimde objelerin tamamen silindiğini ve sahnenin tamamen yenilendiğini göreceğiz. Buradaki diğer seçenekler ise New Keep Object seçeneği ise eğer sahnede çizdiğimiz objeler arasında herhangi bir hiyerarşik bağ bulunuyor ise bu hiyerarşik bağı bozarak sahnemizi yenileyecektir. Örnek veriyorum, buradaki kutuyu link ile diğer kutuya bağlıyorum. Şu anda bağlı olduğunu görüyoruz. Yukarıdaki şematik butona tıkladığımızda görüldüğü üzere nesnelerin birbirine bağlı olduğunu görüyoruz. Tekrar geliyorum logoya, New ve Keep Object dediğimde yine bu sahnemizi kaydedip kaydetmeyeceğimizi soruyor. Kaydetmeden tıkladığımızda sahnedeki objeler herhangi bir yere gitmiyorlar. Sadece arasındaki bu sistematik bağı bozarak sahnemizi yenilemiş oluyor. Tekrardan aynı link ile objemi bir daha bağlayalım. Bağladıktan sonra yine bunu şematik butonla görebiliriz. Görüldüğü gibi tekrar bağlanmış objemiz ve logoya tıkladığımızda ve New Keep Object and Hierarchy tıkladığımızda kaydetmiyoruz. Sahnemiz tamamen yenilendi ancak aradaki hiyerarşik bağ da korunmuş oldu. Burada Reset, bu da yine Max'in Tazelenmesi için kullanılan bir seçenektir. New'den farkı ise tamamen Max'i ilk açtığımız konuma getirme işlemi yapar. Reset diyorum ve sahneyi kaydedip kaydetmeyeceğim yine soruyor. Don't diyerek ve tekrar ikinci bir kez soruyor. Buna da yes diyerek Max'i ilk açmış gibi ilk ana dönecektir. Oldukça fazla kullanılan bir seçenektir Reset. Genelde proje değişimlerinde ya da sahnemizi rahatlatmak anlamında Reset seçeneğini oldukça fazla kullanırız. Open ile daha önce çalıştığımız bir dosyayı çağırabiliriz. Save ile kaydedilmiş bir dosyayı üzerine kayıt işlemleri yaparız. Save As seçeneklerinde birkaç farklılıklar var. Burada Save As diyerek farklı isimde kaydedebiliriz. Save Copy As diyerek yine aynı sahneyi kopyalayarak farklı isimde kaydedebiliriz. Save Selected, sahnede birden çok obje olduğunda sadece seçili objeyi bir dosya olarak kayıt işlemi yapar. Archive ise eğer sahnede çizdiğimiz objelerin kaplaması varsa, yani dışarıdan bir imaj almış kullanmış isek ya da herhangi bir plugin, script gibi seçeneklerimiz var ise bir başka bilgisayarda kolayca açılabilmesi için bu sahnede kullandığımız tüm bağlantıları arşivleyerek kaydeder ve RAR dosyası olarak, yani sıkıştırılmış bir dosya olarak kayıt işlemi yapmaktadır. Özellikle projelerde, bilgisayardan bilgisayara taşınan projelerde oldukça fazla kullanılan bir seçenektir. Import'a geldiğimizde ise import dışarıdan farklı uzantıdaki bir dosyayı Max sahnesine alırız. Görüldüğü üzere import'ta tamamen dosyanın kendisini, Merge ile dosyanın içerisinden birkaç parçayı ya da dosyanın tamamını seçerek alabiliriz. Yine burada dosya arasında bir bağlantı kurabiliriz. Burada gördüğümüz linklerle de yine Revit'te, FBX'te ve AutoCAD'le bir link kurarak aynı dosya üzerinde entegre bir şekilde çalışabilmekteyiz. Export ile sahnemizi farklı uzantılarda çıkış verebiliriz. Örneğin Max'te çizdiğimiz bir çizimi AutoCAD uzantılı ya da Illustrator uzantılı şekilde çıkışlar verebiliriz. Burada yine seçili olan objeyi export edebiliriz. Send to seçeneği ise eğer bilgisayarınızda Maya, Softimage, Motion Builder ya da Mudbox gibi bir yazılım yüklü ise sizin tasarladığınız projenizin ya da herhangi bir objenin Maya'dan devam etmek için, kaldığınız yerde Maya'dan devam etmek için ya da sahnenizi tamamen Maya sahnesine aktarıp oradan projenizi yürütmeniz için buradaki seçenekler konulmuş. Tıkladığınızda eğer Maya Açık değilse bile Maya'yı çalıştırarak yeni sahne içerisine bu mevcut olan sahnenizi aktaracak ve çalışmalarınıza oradan devam edebileceksiniz. Yine buradaki diğer yazılımlar da bu şekilde çalışmaktadırlar. Zaten Maya, Softimage, Motion Builder, Mudbox, Max, AutoCAD tamamen Autodesk firmasının ürünleri olduğu için aralarında entegre bir çalışma sistemi bulunmakta. Referans ile buradaki dosyamızın işte container daha büyük projelerde aynı objeyi kullandığımızda ve çok fazla miktarda kullandığımızda bunu bir container olarak belirleyip kullanabiliriz, tamamen sahne rahatlığı için ve de sahnedeki herhangi bir objede değişiklik yaptığımızda diğer tüm objeleri etkilesin diye bu seçeneği kullanırız. Xref obje ile sahne içerisindeki herhangi bir objeyi referans bir obje olarak belirleyebilir ve değişiklikler yapabiliriz. Xref Scene ise aslında bu daha büyük firmalarda aynı sahne üzerinde farklı kişilerin çalıştığı ve sahne içerisinde anında değişiklik gösterdiği bir çalışma tipi. Örnek veriyoruz, burada çalıştığımız bir sahneyi bir başka arkadaşımız bilgisayara paralel bağlı başka bir bilgisayar içerisinde aynı sahne üzerinde çalıştığında değişiklikleri her iki kişi ya da üç kişi anında görebilmekte ve bir projeyi bir ya da birden çok kişi aynı anda yürütebilmektedir. Manage Link ise yine az önce linklerde olduğu gibi yine burada da AutoCAD'e bir bağlantı kurarak çalışabilmekteyiz. Asset Tracing ise önemli bir parametre. Biz dışarıdan objemize kaplama eklediğimizde ve eklediğimiz kaplamanın yerleri değiştiğinde tekrar açtığımızda projeyi kaplamalar objelerin üzerine gelmeyecektir, gözükmeyecektirler. Bunun tekrardan tıklayarak buradaki seçeneklerin, kaplamaların, değişen kaplama yerlerinin yollarını göstererek biz tekrar sahne içerisinde tüm kaplamaların gözükmesini sağlayacağız. Burada Manage dediğimizde ise tamamen bir 3ds Max proje dosyası oluşturuyor. Yani dosyayı, imajları, animasyonları ya da pluginleri farklı farklı klasörlerde ayarlayarak farklı farklı klasörler içerisine koyup daha sistemli, daha prensipli çalışmamıza olanak sağlıyor. Örnek vermek gerekirse tıkladığımda ben üzerine herhangi bir masa üstüne bir klasör oluşturalım. Oluşturduğumuz klasörü göstererek, hatta masa üstüne oluşturalım klasörümüzü. Klasörümüzü göstererek tamam dediğimizde tekrar open diyerek sanki bir dosya açıyormuş gibi görüldüğü üzere yeni klasörün içerisine geliyorum ve tamamen Archive, Outback, Download, Export, işte Proxy gibi sahneyi, renderlarımızı, import ettiklerimizi, export ettiklerimizi tamamen bu klasörleri otomatik olarak Max bir proje dosyası olarak oluşturmakta.
Alttaki seçeneklerden ise tamamen sahnemizle ilgili bir iletişimi görebilmekteyiz. Buraya tıkladığımızda görüldüğü gibi sahnede bulunan objelerin işte noktalarını, yüzeylerini, ne kadar yer tuttuğu gibi, ne kadar objenin olduğunu, ne kadar ışığın, kameranın olduğunu buradan tamamen buradaki çalıştığımız dosya ile ilgili bilgiyi buradan kolayca görebilmekteyiz. File Properties ise tıkladığımızda dosya ayarları yapabilmekteyiz. Neleri kaydetsin, neleri kaydetmesin ya da kaydederken neler kullanılsın gibi seçenekleri yaptığımız bölümdür. Render, sahnedeki tasarımımız ya da objelerimiz modellendikten sonra, kaplandıktan sonra, ışık koyulduktan sonra ve fiziksel hesaplamalar yapılarak gerçekçi bir görünümü sonuç olarak aldığımız bir işlemdir. Burada renderlar çeşitlilik göstermektedirler. Örneğin Max'in kendi default render motoru var. Yine Mental Ray dediğimiz Max'in kendi içerisinde gelip ancak bizim aktif etmediğimizde göremediğimiz render motoru var. V-Ray gibi ekstra plugin olarak yükleyip renderlar aldığımız render motorları var. Burada biz ilk başta default, yani Max'in kendi varsayılan render'ı ile bir çıktı alacağız. Bunun için ilk başta rendering bölümünden ve burada bulunan Render Setup'tan açılan menünün en altına indiğimizde Assign Render'ı görüyoruz burada. Tıkladığımızda görüldüğü üzere şurayı da kapatabiliriz. Buradaki menüleri gizlemek adı altında. Görüldüğü gibi şu an Max'in Default Scaneline Render şeklinde seçeneğini görmekteyiz. Buradaki Choose Render dediğimizde bakın Nvidia E-Ray, Nvidia Mental Ray, bu her ikisi de Mental Ray'e ait bir render motoru. Sonra Hardware Render var. Yine Max'e ait bir render motoru. V-Ray ise ekstra plugin olarak yüklediğimiz bir render motoru. Yine Vue File Render'da Max'e ait farklı amaçlar için kullanılan render motorudur. Burada eğer ki Mental Ray seçili ise ya da herhangi bir V-Ray seçili ise öncelikle biz standart default render ayarı yapacağımız için bunu Default Scaneline Render konumuna getiriyoruz ve OK diyoruz. Şu anda Max'in varsayılan render ayarına geçmiş olduk. Daha sonra Common Parameter altından öncelikle çıktı alacağımız fotoğrafın ya da videonun boyutlarını belirlememiz lazım. Burada biz tek kare render alacağımız için, tek bir fotoğraf alacağımız için şu anda single seçeneğini görmekteyiz. Single seçili iken tek bir kare, tek bir fotoğraf render'ı sonucu alınır. İleriki derslerimizde animasyonla ilgili ya da animasyon aşamasında belli frame'leri, belli aralıkları da renderlar nasıl alacağımızı göreceğiz. Ama şu an ilk etapta tek bir kare render'ın nasıl aldığını görelim. Öncelikle Çıktı alacağımız renderımızın, yani fotoğrafımızın boyutlarını ayarlamamız gerekiyor ve burada görüldüğü üzere 640'a 480 bu ölçü birimi piksel olarak karşımıza gözüküyor ve custom bölümüne tıkladığımda işte sinematik mi ya da PAL mi, NTSC mi ya da HD bir çözünürlükte mi fotoğraf video alacağız? Bunları belirliyoruz. Örneğin HD TV'ye getirdiğimde 1920'ye 1080 şeklinde bir TV yayıncılığı şeklinde bir tek kare fotoğraf ölçüsüne getirmiş oldu. Tabi dilersek buradan manuelde biz kendimiz istediğimiz gibi en boy oranını belirleyen bir ebat verebiliriz. Daha sonra aşağıya indiğimizde ise render output, yani çıkışı ayarlıyoruz. Buradan çıkışımızı Files kısmına tıkladığımda görüldüğü üzere format tipini belirlememiz lazım. Burada AVI denilen animasyon video formatı var. Aşağıya doğru indiğimizde ise imaj uzantıları var. Yani JPEG mi ya da PNG gibi, TIFF gibi formatlar var. Burada yine Move QuickTime denilen yine video formatı var vesaire. Buradan biz şimdilik JPEG kısmını seçelim ve buradan masaüstünü seçerek ve buradan herhangi bir isim verelim. Render diyelim ve OK dediğimizde render kalitesini belirleyen bir ayar penceresi geliyor. Görüldüğü gibi buradan best yapabiliriz. Zaten JPEG çok dosya boyutu uzun olmayan bir format. O yüzden buradaki kısmı best yaptığımızda görüldüğü üzere buradaki kaliteyi de göstermiş oluyor. OK dediğimizde ve biz buradan render aldığımızda hem render'ın sonucunu sahnede göreceğiz hem de direkt o fotoğrafın bu gösterdiğimiz yere kaydolacak şekilde sonucu verecektir. Ama bunu yapmadığımızda, render aldığımızda sahnedeki fotoğrafın sadece sahnede kalacak ve biz Max'i kapattığımızda kapanacaktır. Ama bu çıkışı vermeden de sahnedeki render görüntüsünü de yine oradan çıktı verebiliriz. Ancak bunu tıkladığımızda biz herhangi bir kayıt işlemi yapmadan direkt çıktığımızı bizim bu uzantıya, yani gösterdiğimiz yere o fotoğrafı atacaktır. Şimdilik bunu kapatalım ve basit bir render işlemi almak için sahneye bir iki obje çizelim. Objelerimizi çizdikten sonra bakın yukarıda gördüğümüz 3 tane çaydanlık seçenekleri var. Bunlardan bakın birincisi Render Setup dediğimiz az önce Rendering menüsünden Render Setup dediğim pencerem açılıyor. Ve aynı seçeneği buradan da açabilirim. Ortadaki seçenek ile en son alınmış render penceresini görebiliyoruz. Ve en sonundaki Render Production ile de sahnemizin fotoğrafını çekebiliyoruz. Tıkladığımda görüldüğü üzere sahnedeki objelerin fotoğrafını şu an çekmiş olduk. Çektiğimiz fotoğrafı yine biz Render Setup'tan çıkış verdiğimiz için buradaki masa üstüne aynı uzantıda render uzantısında bu fotoğrafımızı göstermiştir. Eğer bunu yapmamış olsaydık Gelip buradaki disket kısmına tıklayıp ve buradan yine ismini ve uzantısını belirleyerek renderımızı, yani o fotoğrafımızı kaydetmemiz gerekiyordu ki biz az önce çıkış verdiğimiz için masa üstünde de render fotoğrafını görmekteyiz. Burada yine iki seçenek var. Bu iki seçeneğe baktığımızda ise bir tanesi yine render setup tıkladığımızda az önceki render setup'tan girdiğim pencere geliyor. Veya da buradan tıklayabilirim veya da buradan tıklayabilirim. Bunun 3 tane yolu var. Birincisi burası, ikincisi burası ve üçüncüsü menülerden. Hemen yanındaki Environment and Effect kısmı ise şu an gördüğümüz siyah kısım background dediğimiz arka planı oluşturan renk ve buradaki rengi değiştirebiliriz ya da arkaya bir gökyüzü ya da bir çevre atayabiliriz. Bunun için Rendering ve Environment'a tıkladığımızda görüldüğü üzere buradaki color değerini değiştirip mavi bir renge getirelim ve buradan tekrar render aldığımızda yine az önceki dosyanın üzerine mi kaydedilsin diye bize soruyor. Evet diyelim. Görüldüğü üzere arka plan renginin mavi olarak değiştiğini görmekteyiz. Tabi buradaki değişikliği yaptıktan sonra gelip buradan tekrar render dememiz gerekiyor. Hemen yanında Environment Map ise burada renk kullandığımız gibi arka tarafa dışarıdan bir fotoğraf da ekleyebiliriz. Buradan None butonuna tıklayarak açılan sahnede Maps ve Standard dediğimizde Bitmap kısmının üzerine tıklayıp ya da bunu seçtikten sonra OK dedikten sonra açılan ya da herhangi bir harici diskinizde, bilgisayarınızda bulunan herhangi bir fotoğrafı arka plan olarak çağırabiliyorsunuz. Şimdilik ben Max'in kendi içerisinde bulunan bir gökyüzünü çağıracağım. Buradaki Environment'a gelip yine şuradan herhangi bir gökyüzünü seçip OK dediğimde ve tekrar render aldığımda yine üzerine kaydedilsin mi diye soruyor. Evet diyorum ve o gökyüzünün arka tarafa geldiğini görmekteyiz. Burada yine az önceki yerde, yani şu birinci seçenek render setup'ı açtığı gibi ikinci seçenek en son render alınmış pencereyi açar. Üçüncü seçenek ise direkt render işlemini yapar. Burada az önce gelip rendering environment dediğim arka planı değiştirmeyi ve fotoğraf eklemeyi gördüğümüz bölümü, yani environment seçeneğini aynı şekilde burada bulunan environment butonuna tıklayarak da erişebiliyorum. Burada basit, sade bir render alma nasıl gerçekleşir bunu anlattık. İlerleyen derslerimizde daha gerçekçi bir render almak için yine Mental Ray'in V-Ray render motorlarını kullanarak tamamen fiziksel hesaplamaları da yapan çok teferruatlı, kompleks şeklindeki renderları da yine burada alarak detaylarıyla birlikte
Takipte kalmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutma. Senin vereceğin destekle ben de en güzel içerikleri hazırlamaya devam edeceğim. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Hoşça ve sağlıkla kal.